beş numaralı Mavi Yıldız'ın oğlu starttaki yerini almak üzere. dört numaralı No Stop Dance giriş hazırlığı yapıyor. Geri planda yedi numaralı Yakutiye var. Box'ın dışında yedi numaralı Yakutiye giriş hazırlığı yaptırılmak üzere kulvarına doğru yöneltiliyor. Ve Yakutiye de kulvarına doğru yöneltiliyor. yedi numaralı Yakutiye'nin giriş hazırlığı sürüyor. Yakutiye start gerisinde biraz titizlik gösteriyor. Box'a çok yakın yedi numaralı Yakutiye. yedi numaralı Yakutiye'nin giriş hazırlığı sürüyor. Box'a çok yakın. Ve yedi numaralı Yakutiye de starttaki yerini alıyor. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkıştan birlikte No Stop Dance, Jackpot ve Zozoni ve İlhan Eraslan arasında liderlik mücadelesini izliyorum. Dış kulvardan Jackpot şimdi Zozoni ile liderlik mücadelesi yapıyor. Bunların bir boy kadar gerilerine No Stop Dance ve İlhan Eraslan içinde Misli dışında Mavi Yıldızınoğlu, daha sonra Stitch Torres ve bin dört yüz startı geçiyor iç kulvarda. Zozoni dış kulvarda Jackpot mücadelesi sürüyor. Bunların yaklaşık iki boy kadar gerilerine No Stop Dance, bunların üç boy kadar gerisinde İlhan Eraslan içinde Misli dışında Mavi Yıldızınoğlu bin iki yüz startı geçirken bunların iki boy kadar gerilerine Stitch Torres dışında Private Dancer, hemen onun dışında bir içim, onların üç boy kadar gerilerine Yakutiye ve bir startı geçiliyor. İç kulvarda Zozoni dışında Jackpot mücadelesi sürüyor. Bunların yaklaşık üç boy kadar gerilerinde No Stop Dance'ı, bunun yaklaşık üç boy kadar gerisinde Misty, hemen bir boy gerisinde Mavi Yıldızınoğlu atak yapıyor ve son altı yüze doğru gel-, geliyoruz. Dış kulvardan Jackpot atak yaparak koşunun liderliğini almaya çalışıyor. İç kulvardan Zozoni de bu mücadeleyi bırakmıyor. Bunların iki boy gerilerinde No Stop Dance'ı görüyorum ve son altı yüz geçiliyor. Orta kulvarda Jackpot şimdi koşunun liderliğini yapıyor. Aradaki fark yarım boy. Dış kulvardan beş numaralı Mavi Yıldızınoğlu ve Zozoni'nin ataklarını görüyorum. Ve son dört yüz geçiliyor. Dış kulvardan beş numaralı Mavi Yıldızınoğlu koşunun liderliğini alıyor. En iç kulvardan Stitch Door S atak yapıyor. En dış kulvardan da Misty atak yapıyor. Ve orta kulvardan beş numaralı Mavi Yıldızınoğlu farkı iki boya kadar, hatta üç boya kadar çıkartıyor. İkincilik mücadelesinden Private Dancer ikinciliğe sarkıyor. Geriden bir içiminde ikinciliğe atağını izliyorum. üç boy kadar, dört boy kadar Mavi Yıldızınoğlu koşunun lideri. İkincilikte Private Dancer, üçüncülükte bir içimi görüyorum. Ve koşuyu da dört boy farkla beş numaralı Mavi Yıldızınoğlu kazanıyor. iki numaralı Private Dancer ikinci, on numaralı Bir İçim üçüncü, dördüncü ve beşincilik kararı Yakutiye ve Stitch Door Est arasında varış hakemlerinin vereceği karara göre belli olacak. Evet sayın yarışseverler, günün son koşusunu beş numaralı Mavi Yıldızınoğlu kazanırken iki numaralı Private Dancer bu mücadeleden ikinci, on numaralı Bir İçim ise üçüncü olarak ayrılıyor sevgili seyirciler.